Game of Thrones izlerken her sahne kafamızda şu soruyu getiriyordu: Acaba bu karakter kitapta da var mı? Evet, bazıları vardı. Ama bazıları ise tamamen dizinin icadıydı. Bugün, George R. R. Martin'in kitaplarında hiç olmayan ama diziye özel yazılan 8 karaktere yakından bakıyoruz. Listemizin başında Ros var. Ros, ilk sezonlarda kış yarında fahişe olarak tanıtıldı. Oradan kralın şehrine serçe parmağın genel evine geçiş yaptı. Karakteri adeta dizinin kendi yarattığı bir seyirci gözlemcisi gibiydi. Siyasi oyunlara, entrikalara arka plandan tanıklık ettik onunla. Kitapta ise Ros diye biri hiç yok. Dizi, bu karakteri hem hikayeyi genişletmek hem de HBO'nun klasik ekstra çıplaklık kontenjanını doldurmak için yaratmış. İkinci sırada Robb Stark'ın karısı Maegyr var. Robb Stark'ın aşık olduğu, evlendiği ve hepimizi Red Wedding'de ağlatan karakter. Kitaplarda Robb, Talisa diye biriyle değil, Jeyne Westerling adında, oldukça farklı bir karakterle evleniyor. Talisa ise diziye özel bir karakter. Hem geçmişi hem kişiliği kitapta olmayan özgün bir hikayeye sahip. Dizi yazarları, Talisa ile Robb'un ilişkisini daha tutkulu ve duygusal göstererek, Red Wedding'i seyirci için daha yıkıcı hale getirmeyi hedeflemişlerdi. Üçüncü sırada Olly var. Olly, Jon Snow'un ölümüne giden yolu açan genç çocuk. Özgür Halk ailesini katledince gece nöbetçilerine katılıyor ve Jon'a yakınlaşıyor. Ama sonunda, Jon'un ihanete uğradığı o meşhur sahnede hançeri saplayanlardan biri oluyor. Olly kitapta yok. Bu karakter dizi tarafından tamamen yazılmış. Belli ki izleyiciye ihanetin kişisel bir yüzünü göstermek istemişler. Ve Olly, bu rolü gayet dramatik bir şekilde üstlendi. Dördüncü karakterimiz Locke. Hatırlıyor musunuz Jaime Lannister'ın elinin kesildiği o sahneyi? İşte o sahnede öne çıkan karakter Locke'tu. Ruthless, sadist, tamamen çıkarcı bir karakterdi. Bolton'lara hizmet eden bir paralı asker. Ancak kitapta bu olay gerçekleşse de, Locke adında biri yok. Dizi, Jaime'nin dönüşümünü daha sert ve travmatik yapmak için Locke bir karakteri oyuna sokmuş. Beşinci karakterimiz Myranda. Ramsay Bolton'un korkunç dünyasına adım attığımızda, onun yanında sürekli beliren sadist bir kadın vardı, Myranda. Hem Theon'a hem Sansa'ya yaptığı psikolojik işkenceler hala akıllarda. Ama kitapta bu karakter hiç yok. Ramsay'nin etrafında bazı kadınlar var ama Myranda adı geçmiyor, böyle bir rolü olan biri de yok. Myranda, Ramsay'nin dehşetini bir nebze daha görünür kılmak için diziye özel yazılmış.
Altıncı karakterimiz Karl Tanner. Craster'ın evinde çıkan isyandan sonra kendi mini krallığını kurmaya çalışan o karanlık karakter, Karl Tanner. Night's Watch'tan firar eden, şiddet ve şarapla yaşayan bu karakter kitapta yok. Kitapta benzer bir isyan yaşanıyor ama Karl Tanner isimli bir karakter ya da onun gibi detaylı işlenmiş biri bulunmuyor. Dizi burada aksiyonu biraz artırmak istemiş olabilir. 7. karakterimiz The Waif. Arya'nın Braavos'taki eğitmeni olan Waif karakteri kitapta da var ama çok farklı. Kitaptaki versiyonu daha gizemli, daha az çatışmacı. Dizideki Waif ise Arya'ya resmen düşman gibi davranıyor. Kıskanç, acımasız ve saplantılı bir karaktere dönüştürülmüş. Yani aynı isimde olsa da, dizideki Waif neredeyse bambaşka biri. Kitaptaki haline göre çok daha dramatik bir çatışma yaratmak için yeniden tasarlanmış. Son karakterimiz Missandei. Missandei kitapta aslında küçük bir çocuk. Sessiz, gözlemci bir karakter. Ama dizide Missandei büyütülmüş, Daenerys'in yakın dostu, sırdaşı hatta neredeyse sağ kolu haline getirilmiş. Gri Solucan ile olan aşkı da dizide yaratılan bir kurgu. Yani kitapta var olsa da, bu haliyle Missandei de diziye özel bir karakter gibi sayılabilir. Game of Thrones, kitapların muazzam temeli üzerine inşa edilse de, dizinin senaristleri zaman zaman kendi yollarını çizmekten geri durmadı. Bu karakterler, işte o özgürlük alanının ürünü. Kimi zaman etkileyici oldular, kimi zaman tartışmalı. Peki sence bu karakterlerden hangisi diziye en çok yakışmıştı? Yorumlara yaz, beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Westeros'ta gezecek daha çok hikaye var.